Tanıtacağım, yani şanslı kutular. Bu mod için Too Many Items gerekiyor. Çünkü oradan eşyaları alın, deneyin. Bir tane diamond pickaxe alın. Diamond set de alın. Çünkü canavarlar falan çıkabiliyor. Texture pack kurdum. Öyle item'dan gold ingot. Biraz altın alın, biraz da taş alın, cobblestone alın. Bir de crafting table alın. Crafting table. Hop hop. Buraya koyun. Bak arkadaşlar, yapılışı böyle. 8 tane şeyi koyuyorsunuz. Ortasına da bir tane stone açı koyuyorsunuz. Bu böyle lucky block hiçbir şeye yaramıyor. Kullanılmış lucky block. Kullanılmış şanslı kutu. İçinden hiçbir şey çıkmıyor. Göstereyim. Köylü çıktı. Siyah. Bunlardan hep böyle köylü falan çıkıyor. Altınımız bitti. Evet, şöyle alalım. Altın çok gidiyor arkadaşlar. Neyse, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane, ah, Allah ne muradınız varsa versin. Ya arkadaşlar, yanlışlıkla elim Kratay'a çarptı. Neyse. Yanlışlıkla elim Kratay'a çarptı. Özür diliyorum. Zaten kırdığımda da zombi çıktı yani. O yüzden çok bir şey fark etmedi.
Nasıl bir şey arkadaşlar? Gold altınları orası items'tan alabilirsiniz. Yani bir şey dokunmaz. Gelin. Tamam. Tam almışız. O diamond set çıktı. Chest alak. Ay şuradan hemen Allah'ım. Allah. Gördüğünüz gibi diamond set çıktı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kıracağız. O bok çıktı. Bazen de böyle hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ananın Allah. İşte bazen de böyle oluyor. Olabiliyor. Patlayın Allah senin amına. Ha, zombi, domuz adam bile çıkmış. Bunlardan altın düşüyor. Ha. Kırdım kırdım. Ah. Ay, altta linkini bulabilirsiniz arkadaşlar bu modun. Ay yazık, sen orada mı kaldın? Uy. Piç, arkacı piç. Ona silverfish. Çok kötü şeyler çıktı. Bok çıktı yani. Ah, bunun da bok çıktı. Aa, gül çiçek çıktı. Gül çiçek şöyle. Gül çiçek şöyle. Gül çiçekten çok çıkıyor arkadaşlar. Aa, ne çıktı? Bakın. Böyle bir şey çıktı. İkili combo. Yine bir çiçek çıktı yani.
Allah. Oh, ananı. Dur lan. Abi de çok küçük vurulmuyor ki. İsterseniz böyle mod tanıtımları yapacağız. İyi. Şanslı da çıkabilir, kötü de çıkabilir. Zaten şanslı kutu var. Yine aynısı çıktı. Eğer zaten spamlanırsa sıçtınız. Al. Bir de bunu var da ölmedim. Hemen bir yemek alalım. Ölebilirsiniz arkadaşlar. Diamond set ve yemek şart. Bir de diamond pickaxe alın çünkü kıramazsınız başka yolla. Elle de kırarsınız ama biraz uzun sürer.
Uzun sürer değil, uzun sürer.
Mal uzun sürer dedim. Bu arada kardeşim de geldi. Lan niye bir şey çıkmıyor? Akşam oluyor.
Benim videom bozuk çıktı. Aynısını ben de çektim.
Siktir slime.
Slime var mıydı?
Yeah. Aha. Yine
Yaratacak falan dedim. Hiç kimse yok vallahi.
Allah belanı.
Tamam ama.
Bunlar ne böyle? Küçücük oldu. Öldürdüm hepsini ya. Kaçma gel buraya. O küçük evladı. Wow. Hallettik. Of. Bir problem. Problem yok. O ne çıktı gördüğünüz gibi. Tek ender gözlerimiz eksik. Bakar mısınız şunlara? Hatta bunları size yere koyarak göstereceğim. Böyle işte. Akşam oluyor. Blok.
Lucky block, lucky block. Bunu texture pack'inde yine bunlar aynı gözüküyor. Hiçbir fark yok. Texture pack'ini tavsiye etmem zaten. O işte böyle bazen şanslı şeyler de çıkabiliyor. Mesela obsidian çıktı. Bunlarla bir tane çakmağın oldu mu şeye gidebilirsin yani. Nedir ha? Bomba yapacağım, bomba. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Daha her yer akşamla. Allah Allah. Ananın güneş donmadı ki. Bunları da kıralım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Allah. Böyle blokları götürüyor. Evet arkadaşlar, bu bölümü bitiriyorum. Diğer bölümlerde görüşmek